Şanlıurfa'da haberin merkezi Urfanatik TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Değerli izleyenler, günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, ana haber bültenimize muhabirimiz Ahmet Durmuş'un özel haberi ile başlıyoruz. Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde iddialara göre bir esnaf yaklaşık 30 milyon esnafın 7 milyon TL parasını alarak kayıplara karıştı.
İddiaya göre Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Batıkent Mahallesi Galericiler sitesinde otoekspertiz işi yapan işletme sahibi AEC, AC ve İC sitede bulunan yaklaşık 30 esnaftan 7 milyon lira değerinde araç aldı. İddiaya göre aracı satıp paralarını alamadıklarını ifade eden esnaf toparlanarak şahıslar hakkında suç duyurusunda bulundu. Galericiler, esnaf arkadaşlarla birlikte dilekçelerimizi yazdık, devletimize sığınıyoruz. En kısa zamanda sorunumuzu çözün, mağduruz. Ben kendi iş yerimi kapattım. Benim varım yoğum 2-3 arabaydı, o da gitti diyerek yetkililere çağrıda bulundu.
Şimdi biz Şanlıurfa Galericiler sitesinde esnafız. Bu arkadaşlarla beraber hep biz esnafız. Bu kadar insan daha var. Bunlar orada aynen bunlar esnafımız. Yıllardan beri ticaret yapıyoruz biz bunlarla. Bu arkadaşlar yeri açtılar. Bunlar gelip benden iki araba, arkadaştan bir araba, bundan iki araba, bundan hepimizden araç alarak bu adam araçları bozdurarak kendisine köyde tarla aldı. Ondan haberimiz var. Traktör aldı, haberimiz var. Eksperi bitirdi, yeniledi. Ondan sonra bu adam gidip köyde oturarak buyurun gelin erkekseniz benden parayı alın. Devleti de arkasına alarak bu arkadaş bizi tehdit ediyor şu an. 30 lira esnafımız mağdur. Diyor olarak 6 milyon lira bizden para çarpmış. Biz mağduruz. Yetkililerden talebimiz bu işe el atsınlar. Haklı veya haksız adalet tecelli edecektir. Biz bundan hakkımızı alacağız inşallah adaletin yoluyla.